Neresi?
Sema, ben seni tanıyorum. İstanbul.
Memleketin İstanbul olduğu için, İstanbul'un plaka kodu otuz dört olduğu için şu anda markette dokunduğun her şeyi otuz dört saniyede ben alacağım. Kabul ediyor musun?
Evet.
Beni takip ediyorsan sana iki yüz lira vereceğim. Ediyor musun?
Etmiyorum.
Canın sağ olsun. Hazırsanız sürenizi başlatıyorum.
Hazırım.
üç, iki, bir, koş. Dokunduğun her şey ücretsiz şu anda. Nutella aldı, çok mantıklı. Evet, bakma fiyatına, biraz daha hızlı olman lazım. Balını da aldı. Devam et İnci, koş. Nesquikçisi. Hızlı, biraz daha hızlı. Direkt al, direkt al. Fiyatlarına bakma, gel. Cici Bebe al onu da. Evet, bravo. Son on dört saniyen var İnci. Yumurta aldı. Cici Bebe aldı. Çok mantıklı şeyler. Gel buradan bir de yağ al. Koş koş, yağ al, yağ al. Son beş, dört, üç, bir. Süren bitti. Şöyle beş liralık bir yağ almış. Helal. Cici Bebe sever misin?
Evet, çok severim.
Yedi yüz altmış beş lira kırk beş kuruş.
Şöyle buyurun. Toplamda yedi yüz altmış beş liralık alışverişini yaptık. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sosyal medyadan beni takip etmediğin için sana normalde iki yüz vermeyecektim ama ben sana veriyorum. iki yüz lira kazandın.
Teşekkür ederim.
Takipte kalın. Görüşürüz. Memleketin